Herkese merhabalar. Tarot kartlarıma seni ve onu sorduk. Şimdi karşı taraf düşünceleri senin düşüncelerin. Resmen bakın kartlar aynı geldi. Yani daha önce de böyle bir video çekmiştim. Böyle geldiğini <laughs> görmedim. Yani resmen aynı hisler, aynı düşünceler. Takip etmeyi, paylaşmayı, uyumlanırsanız aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Şimdi başlayalım bakalım. Öncelikle burada bakın bir pişmanlık enerjisi var. Birbirinizin kalbini kırmışsınız. Ama özellikle onun kalbini sen kırmışsın. Daha fazla böyle acı çekiyor. Ve sen de bundan çok üzülüyorsun. Uykuların bozuluyor. Ee, niye böyle yaptım? Niye böyle söyledim? Keşke söylemeseydim. Çok kırdım kalbini. Çok üzerine geldim. Ee, ve aslında şimdi şöyle, ikiniz de birbirinizle hayaller kuruyorsunuz. İkiniz de bakın kartlarınız resmen aynı. Bakın. Aşk var mı? Var. Yani e, ya nasıl diyeyim, güç kartı, e, tılsım dokuzusu hep birebir aynı kartlar geldi resmen. E, ama tabii ki bir iki kart değişik. E, demek ki senin ve onun düşüncesinde bir tık böyle bir farklılık olacak şimdi. Burada e, aklındaki kişi diyor ki, hayatındaki kişi diyeyim. E, ben seninle bir yenilik yapmak istedim hayatımda. Artık geçmişimi unutmak, işte kötü olan her şeyi unutmak. Seninle yeni hayaller kuruyorum. Ben sana aşığım, sana duygularım var. Ciddi düşünüyorum. Bak ikiniz de evlilik düşünüyorsunuz. Şimdi yalan yok. Ee, burada ne çıkarsa o. Ailesinin onayını alıyor. Ee, seninle bir yola çıkmak istiyor ve çok kararlı ve çaba göstermek istiyor. Yani bunu ona izin ver, yapsın. Bir şeyler yapmasına izin ver. Yapma, etme deme. <clears throat> Sana koşarak gelmek istiyor. Sana yani böyle e, bu aşkta zafer kazanmak istiyor. Bazen çok sessiz kalmaya çalışıyor. E, hani senin kalbini kırmak istemiyor ya da böyle içine çekiliyor, üzülüyor. Böyle bir durum var. Kendisini çalışmaya veriyor.
Kalbi kırıldığı zaman. Sen de söylediklerine pişman olmuşsun. Ee, aşk var. Aslında her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Sen de şimdiden sonra bak mücadele vereceğin gözüküyor. Ama senin hayatında böyle bir e, yalancı diyeyim. Yani böyle üçüncü kişi var. Bu aklında olur ya da senin işte hayatına müdahale etmeye çalışan bir arkadaşın olur. Yani böyle ortalığı karıştırayım, bir yalan asayım ortaya. İşte ikinizle alakalı bir şey söyler mesela, bir iftira atar. Sen ondan nefret edersin, işte o senden kaçar. Böyle biri var. Buna dikkat etmen gerekiyor. Eğer ki bu aranızı açmayı başarabilirse sen ayrılıyorsun. Yani bu şimdi bu kişilik belki senin sevgini, aşkını kıskanan, yani e, üçüncü bir kişilik de olabilir. Sen ayrıl diye sana kur yapar. Seni baştan çıkarmaya çalışır. Sen de buna gidersin. Ayrılırsın diğerinden. Şimdi onun için e, gerçekten bak sevgin aşkın varsa sahip çık. Üçüncü kişiliklerden uzak dur. İkinci bir seçeneğin varsa bu zaten bu kişiyi de sevmiyor olursun. Sen de bak hayatında yenilik istiyorsun. Bu kişiyle bir başlangıç, hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun, kararlı olmak istiyorsun, yoğun duygular yaşıyorsun, adaletli bir ilişki istiyorsun. O zaman adaletli ol. Bırak başkalarını. Sen ne hissediyorsun gerçekten? Ee, yani beklentilerin ne? Birlikte oturup karar verin. Hayalleriniz var, çok güçlü. Evet, sıkıntı duymak istemiyorsun, sorun duymak istemiyorsun. Yani e, sorunsuz bir ilişki istiyorsun. Yani bunu başarabilirsiniz. Mücadeleci bir tavırda olursanız ikiniz de kazanırsınız. E, maddi sıkıntı görünmüyor burada. Onda da öyle bir sıkıntı yok. E, ve yuva kurma isteği var. Hani ailesi de bunu istiyor karşı tarafın. Ama sende işte bir kişi var böyle senin e, ilişkini bozmaya çalışan. Buna dikkat et. Yani sana kim ne söylüyor? Ne istiyor senden? Aklını mı karıştırıyor?
Şimdi bu kişiyi e, seviyorsan eğer hayatındaki kişiyi, o zaman üçüncü kişilerin karıştırmasına, aklını niye karıştırıyor? Yani buna izin verme. Konuşma, görüşme. Zaten ona kayarsa aklın gideceksin. Mutsuz olacaksın. Yani çok güzel bir beklentim var bu kişiyle ama bozuluyor. Yani bu yalancı kişi bu ilişkiyi bozuyor. Onun için karar senin. Yani şimdi e, bu birlikte olduğun kişide olumsuz bir şey yok. E, seninle ne yaşadığı güzel şeyleri hatırlıyor. E, sana yani sen bir adım gidersin, o beş adım gelmeye çalışıyor. Ama çok üzülüyor ve çok kalbi kırılıyor ve artık onun da böyle bir kararsızlık başlamış. Dikkat et. Yani böyle sessiz kalıyor artık yani. İstemediğini düşünüyor demek ki. Yani görebildiklerim bunlar. Ama her şey sizin elinizde. Yani siz isterseniz devam da edersiniz, istemezseniz de etmezsiniz. Bu size kalmış ama ben gördüklerimi söyledim. Ee, umarım yani aşkınızda ileriye gidersiniz. Küslük varsa barışırsınız. Yani var çünkü hisleriniz çok yoğun aslında. Onun için sahip çıkın birbirinize. Takip etmeyi unutmayın.